Hem partimize hayırlı olsun, hem milletimize hem Ereğli'mize hayırlı olması açısından biz e, dün de beraber mazbatalarını almıştık. Kendine hayırlı olsun demiştik. Ereğli'mize, kendine, Zonguldak'ımıza hayırlı olsun. Biz Cumhur İttifakı'yız. İnşallah Cumhur'u beraber ileriye taşırız. Herhangi bir sorun yaşanmadan birbirine uzlaşı içinde Cumhur'u beraber yukarıya taşırız. İki genel başkanımıza da layık olduğu şekilde onlar birlikte yürüdüğü yerde biz tabii ki onların emir askeriyiz. O yolda yürümeyi ben zaten taahhüt etmiş. Genel başkanımızın talimatıyla Cumhur İttifakı'nın burada tabii ki Saffet Başkan'ın daha yeni ama kendini eski tanırım. Ee, sözü söylediği zaman sözünde eksiklik olmaz. Doğru bildiğinde yürür. O açıdan ben kendine başarılar diliyorum. İnşallah Ereğli'de beraber yürürüz. Beraberlik içerisinde Cumhur İttifakı'nı layık olduğu yere taşırız.
Ben de değerli M H P ilçe başkanımız Rahman Bey'e ve ekip arkadaşlarına hayırlı olsun diyorum. altı Eylül iki bin yirmi günü yapılan ilçe kongrelerinin neticesinde delegelerin teveccühüyle her ikimiz de, her iki teşkilatta e, delegelerin güvenini alarak seçilmiştir. Ereğli'mize hayırlı olsun diyoruz. Cumhur İttifakı Türkiye gönüllülerinin ittifakıdır. Türkiye Cumhuriyet Cumhur İttifakı öncelik Türkiye diyenlerin ittifakıdır. Yıkım ittifakı değildir.